Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öğretmenler Günü için hazırladığımız bu özel videomuz için sana birkaç soru soracağım.
Tabii ki.
Öncelikle öğrencilik hayatının herhangi bir döneminde hayatına dokunmuş bir öğretmenin var mı? Biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki. Beşinci sınıfta bizim meşhur bir İngilizce hocamız vardı. mister Mitchell. Ee, yani hem bizim sınıfta hem de bizim dönemdeki diğer arkadaşlarımızın çok sevdiği bir hocaydı. Ve yani hem pedagojik olarak hem akademik olarak bize çok büyük destek oldu. Yani kendi sevdiğimiz şeyleri yapabilmemize olanak sağladı.
Bu sene onuncu sınıf olarak e, İngilizce öğretmenim mister Gibson hem İngilizceyi e, daha çok sevmeye başladım ve etkin katılmaya başladım onun sayesinde.
sekizinci sınıfta İnkılap hocamız Engin Hoca, e, yani şu ana kadar hayatıma giren en iyi hoca, her zaman da her şeye destek oldu, hala da destek olmaya devam ediyor.
Mesela Ayşenur Hoca, Utku Hoca, Mustafa Hoca, Okan Hoca, Zeynel Hoca, Pelin Hoca.
Peki, o öğretmenleriyle bağını kuvvetlendirdiğin spesifik bir anı hatırlıyor musun?
Şöyle bunu e, yani tek bir örnekten gideyim, Ayşenur Hoca'dan gitmiş olayım. Mesela e, bir keresinde biz Ayşenur Hoca'yla sohbet ederek bahçede yürüyorduk. Ve o sırada ben ona çok e, komik bulduğum bir anımı anlatmıştım. O an böyle bir ikimiz de aynı anda basbayağı gülerek bahçenin ortasında neredeyse yerlere yatacaktık yani. Hani o çok böyle şey hani çok samimi bir andı. O yüzden benim için e, çok özel ve çok tatlıydı yani.
Kedisi vardı. E, apartmanda baktı. Kedinin adını da Kotu koymuştu. Kötü ama Türkçe <laughs> karakterler yok. Ve e, ben çok merak etmiştim neden yani insan bir kediye kötü diye bir isim koyar. Çünkü aldığımda çok kötü bir durumdaydı dedi ve bu yani bu basit şey beni derste kahkahalara boğmuştu. Benim ilk mister Mitchell'ı sevmem öyle olmuştu.
Ne kadar güzel. Peki, bu öğretmeni sence yirmi yıl sonra nasıl hatırlayacaksın?
yirmi yıl sonra oy oy oy. Yani unutacağımı düşünmüyorum ben. Yani bu zamana kadar bu kadar iyi hatırlıyorsam ben unutacağımı düşünmüyorum. yirmi yıl sonra da herhalde şu anki ona olan bakış açım hiç değişmeyecektir. Tıpkı altı sene önceki bakış açımın hiç değişmediği gibi.
Şimdi sana biraz daha genel sorular soracağım. Sence bir öğretmen ve öğrenci arasındaki bağı ne güçlendirir?
Karşılıklı saygı bence. İki, her ikisinin birbirine karşı saygılı olması lazım.
Bir öğretmen ve öğrenci ilişkisine hani ona sadece öğretmen ve öğrenci sınırını koymamak o ilişkiyi güçlendirir. Çünkü e, hani karşınızdaki kişi bir öğretmen ya da öğrenci olsun, e, yani o kişiye sadece bir insan olarak bakarsanız ve kendinizi de bir insan olarak görürseniz e, yapacağınız, yani aranızda gelişecek ilişki de çok daha geniş olacaktır. Yani daha insani bir ilişki olacaktır.
Hani öğre- öğrencinin öğretmeni anlayabilmesi de çok önemli. Herkes öğretmenin öğrenciyi anlamasından bahsediyor ama öğretmenlerin insan olduğunu unutmamak lazım bence.
Okul dışında sana ilham veren eğitimciler var mı? Varsa kim?
Ee, Bana göre Atatürk, e, çünkü e, Türk eğitimini kurdu.
Peki sence bir dersi sevmekte öğretmenin herhangi bir etkisi var mı?
Bence bir öğretmen öğrencileri e, eğlenceli gösterip, e, bütün dersi eğlendirip beğendirebilir.
Bence çok var çünkü sevmediğim bir öğretmenin dersinde e, dersi de sevmiyorsun ama eğer sevdiğin bir öğretmense hem ders eğlenceli geçiyor hem de dersi daha iyi anlıyorsun.
Tabii ki olabilir. Mesela kendimden örnek vereyim. Ee, coğrafya dersi bana pek enteresan gelmiyordu açıkçası. Ama onuncu sınıfta şey Tolga Hoca ile beraber ders yaptık bir sene boyunca. Ve yani Tolga Hoca'nın coğrafya dersi giren herkesin de söylediği gibi coğrafya dersini oldukça daha çekilebilir kıldı.
Son olarak buradan bütün öğretmenlere ve Engin öğretmenine ne söylemek istersin?
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Yaptıkları işe çok büyük bir saygıyla bakıyorum ve aynı zamanda bu işi yaptıkları için de onlara çok minnettarım ve kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Hocam sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hepimiz üzerimizdeki emeklerinizin farkındayız ve bunun için müteşekkiriz. Her zaman gösteremiyor olsak da bu tip anlamlı işler yaparak bu anlamı size de aktarmaya çalışıyoruz. Ayşenur Hoca'yı da spesifik olarak onu çok sevdiğimi söyleyebilirim ve iyi ki tanımışım dediğim, hayatımda gerçekten büyük bir rol oynamış biri.
Katıldığın için çok teşekkürler Beril.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahakine görüşmek üzere.
Görüşürüz.